İYİ Parti grubu olarak bugün bu sel felaketlerine ilişkin bir araştırma önergesi getirdik. Küresel koşullar var, işte yağışlar arttı, iklim değişikliği falan derken artık her sene neredeyse bir sel felaketine maruz kalıyor Türkiye. Bu konunun gerçekten meclis tarafından araştırılması lazım. Çünkü ciddi can kayıpları oluyor, maddi hasarlar oluyor, iş yerleri, tarlalar, e, araziler su basıyor. E, konu önemli bir konudur. Ben bu anlamda konuya siyasi olarak bakılması yerine hakikaten Türkiye'nin bir gerçeği olarak bakıp e, olumlu oy kullanmasının yararlı olacağını düşünüyorum. Son bir ayda yirmi tane ilimizde ciddi sel felaketi, sel afeti oldu. Bu bir afete dönüştü. Her doğa e, hareketinin veya yağışın, doğal afetin felakete dönüşmesi gerekmiyor değerli arkadaşlar. Maalesef işte en son Maraş depreminde de bunları yaşadık. E, tamam, deprem olabilir. Deprem elbette e, hayatın bir gerçeği. Sel veya yağışlar da hayatın bir gerçeği. Ancak bunun felakete dönüşüp dönüşmemesi devletin alacağı tedbirlerle yakından alakalıdır. Tedbirlerin zamanında alınamaması, ihmallerin olması e, bu afetleri bir felakete dönüştürüyor. Şimdi yirmi tane son bir ayda yirmi tane ilde, diğer illeri e, anlatmayacağım ancak daha özelde Samsun özelinden hareketle, yani bildiğimiz, her yıl yaşadığımız Samsun'un tek bir gerçeği var. Samsun'da istikrarlı olan tek şey var. Termeyi her yıl sel basması. Bundan daha istikrarlı bir şey yok. Hükümet olarak Samsun'a kazandırdığınız daha istikrarlı bir şey yok değerli arkadaşlar. Her yıl bu termeyi, başka ilçelerde var ama termeyi özellikle her yıl sel basıyor. Dünya kadar can ve mal kaybı oluyor. Ya bunu, bunu engellememiz lazım. Samsun'un veya diğer illerimizin bu sel felaketleri bir kaderinin olmaması lazım. Bakıyorsunuz, yani bunlar niye oluyor diye bakıyorsunuz. Ciddi bir altyapı yetersizliği var. Samsun yirmi yıldan fazla süredir büyükşehir anlamında da AK Parti hükümetleri tarafından yönetiliyor değerli arkadaşlar. Ve AK Partili belediyeler tarafından yönetiliyor. İlçe belediyelerinin neredeyse tamamı AK Partili. Yani bu altyapı yetersizlikleri niye zamanında yapılmaz? Bunlar niye tamamlanmaz? Bunlar anlaşılır değil. Ya altyapıdan geçtik. Şimdi birazdan önerilerimi de söyleyeceğim. Yani çok basit. Yani şu rogar kapaklarının üzerine beton dökülüyor arkadaşlar. Samsun Gülsan Sanayisi'ni, eski sanayi, terme sanayilerini gezdim. Yani bir göreceksiniz felaketi. Yani rogar kapakları çalışmıyor. Efendim en ufak temizlik yapılmamış. Oradaki esnaf diyor ki on beş yıldır biz burada bir temizlik olayı görmedik diyorlar. Geçmişte yapılırmış, eskiden yapılırmış diyor. Artık böyle bir kıssa şey haline, hikaye haline dönüşmüş. Dolayısıyla bu tedbirlerin alınmaması ciddi şekilde zararlara neden oluyor. Şimdi Gülsan Sanayi Sitesi'nde e, iki bin üzerinde iş yeri var. Hemen hemen tamamı e, sel felaketine maruz kalmış. Özellikle yedek parça e, iş yerlerinde ciddi yetmiş santime kadar yükselmiş sel. Yani bütün yedek parçalar gitmiş. Bir kısmı sigortası var. Sigortadan bir kısmı şeylerini belki zararları karşılayacak ama iş kaybı var. Karşılanmayan zararlar var. Sigortalı olmayanlar var. Mesela bir tane mobilyacıyı ziyaret ettik. altmış tane takımım gitti diyor.
altmış tane takımı gitmiş mobilyacının ve şeyde mobilya sektöründe sigorta yapılmıyormuş. Şimdi bunlar dolayısıyla yani zaten ekonomik koşulların bu kadar sıkıntılı olduğu bir ortamda yani küçük tedbirleri dahi almadan milletimizi bu tür felakete maruz bırakmak olmuyor. Türkiye'ye yakışmıyor. Yani dolayısıyla hükümetin hem yerel idaresiyle hem de genel hükümetiyle bu konuda daha dikkatli olması lazım. Tedbir alması lazım. İşte o yüzden biz bu meclis araştırma önergesini getirdik. Ya hiç olmazsa meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi burası. Gazi Meclis, toplumun bütün sorunlarının konuşulacağı mecliste madem siz bunu çözemiyorsunuz, iktidarı, muhalefeti, kamu kuruluşları, sivil toplum örgütleri neyse hep beraber yan yana gelelim. Şu sel felaketinden artık Türkiye'yi kurtaralım istiyoruz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı sorumsuz bir konuşması var. Diyor ki efendim ben zaten Gülsan Sanayi sitesini yıkacağım için buraya yatırım yapmadım diyor. Ya özür kabahatinden büyük böyle bir şey olabilir mi? Yani insanları oradan bezdirmek, insanlar oradan kaçmasını sağlamak. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı iki bin üzerinde iş yeri olan, altı bin çalışanı olan bir sanayi sitesine böyle bir bakış olabilir mi? Hadi büyük yatırımını yapmadın, küçük yatırımlarını niye yapmıyorsun? Hiçbir şey yapılmıyor. Yani rögar kapaklarının temizlenmesi, o kanalların temizlenmesi, dere yataklarının temizlenmesi büyük bir yatırım mı değerli arkadaşlar? Şimdi yılan hikayesine dönmüş bir Salıpazarı Barajı var. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bu Terme özellikle Salıpazarı Barajı. Yıllardır konuşuluyor. AK Parti ilk geldiği zamandan beri buraya baraj yapılacak. En son iki bin on yedi yılında ihalesi yapılıyor, sözleşmesi yapılıyor, yer teslimi yapılıyor. iki bin on yedi, altı yıl geçmiş. Gerçekleşme ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Yüzde sekiz virgül altı. Sadece oraya giden yollar yapılmış. Geçen gittim orada video çektim. Yani hiçbir şey yapılmamış. altı yılda yüzde sekiz virgül altı gerçekleşme. yedi yüz yetmiş yedi milyon T L toplam proje bedeli. Yapış, e, nedir orada? Yapılan bu yıl harcanan para sadece beş milyon lira. Yüzde sekiz virgül altı gerçekleşme var. Bunun yapılması lazım arkadaşlar. Ya tabii bu, bu trendle giderse yetmiş yıl. yetmiş yılda ancak bitecek bu Salıpazarı Barajı. Bu barajı yapmadığın zaman Terme'nin her yıl Terme bir defa hatta iki defa su altında kalıyor. Yani ortaya çıkacak kayıpları siz düşünün. Hükümeti, yani ülkenin birçok sorunu çözemiyorsunuz ama bunlar çözülebilecek basit sorunlar. Yani bir tane kamu özel işbirliği projesi kapsamında bir tane müteahhite yaptığınız kıyağın ellide birini Salıpazarı Barajı'na yatırmış olsanız bu sorunların hepsi çözülecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla hükümeti bu anlamda daha dikkatli olmaya ve bu sorunları çözmeye davet ediyorum. Su toplama havzaları yapılması lazım. Kanalların temizlenmesi, derelerin temizlenmesi ve şehir içi rögarların temizlenmesi bu sorunu önemli ölçüde Samsun özelinde söylüyorum çözecektir. Bu anlamda e, önergemize destek istiyoruz. E, bu konuyu siyasi bir konu olarak görmeyelim. Ülkemizi ve insanlarımızı bu zararlardan kurtarmanın yolunu hep birlikte meclis olarak araştıralım diyorum ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.